Fizik tedavi nedir? Fizik tedavi kas iskelet sistemi ve sinir sistemi problemlerinde fonksiyon ve yaşam kalitesi bozukluklarının tedavisi. Biz bu tedavilerde hem elektroterapi sistemlerini, tedavilerini kullanıyoruz. Hem sıcaklıklardan sıcak soğuk tedavilerini kullanıyoruz. Hem egzersizlerden hem manuel terapi ve bunun gibi birçok uygulamayı tedavinin içine koyuyoruz. Bununla alakalı dünyada yapılan birçok tedavi protokolü var. Bizim yaptığımız bu işin manuel terapi kısmı. Manuel terapi de elle yapılan, herhangi bir ilaç, enjeksiyon içermeyen birçok yumuşak teknik ve aynı zamanda tek seferde hızlı yapılan teknikleri içeriyor. Bu manuel terapi kas iskelet sistemi problemlerine direkt olan yapılan bir uygulama formatı.